Çerden çöpten buldukları plastik bidon gibi atıklardan enstrüman yaptılar. İşte bu enstrümanlarla ortaya çıkan harika bir müzik. Fungistanbul adlı grubun çaldığı parçanın adıysa Trash Oriental 2, Çer Çöp Havası. Etnik müzik yapan İstanbullu grup farkındalık yaratmak için plastik atıkları ileri dönüşümle bir nevi müziğe dönüştürdü. Grup üyeleri Herman Artuç ve Roni Aran bir çöplüğü de sahneye çevirdi.
Doğanın dengesini bozduğumuzda onu toparlamak çok zorlaşıyor. Geri dönüşümde yaratıcılık anlamında da önemli bir konu. Yani farklı etrafımızdaki objelerden sesler üretmek, bu kavram yeni konuşuluyor. İleri dönüşüm denen bir kavram var aslında. Yani var olan eskimiş bir objeyi, atılmış bir objeyi tekrardan daha kıymetli bir müzik enstrümanına dönüştürmek örneğin. Artık biz ileri dönüşümcüyüz diyebiliriz o konuda da.
Atıkları ve atılan diğer materyalleri yeniden kullanabilmenin çeşitli yolları var. Atıkların düşük kaliteli ürünlere geri dönüşümü aşağı dönüşüm yani downcycling, yüksek kaliteli ürünlere geri dönüşümü ise ileri dönüşüm yani upcycling olarak adlandırılıyor. Her ikisi de geri dönüşüm örneği.
İdeallere yaklaşmak önemli, bu düşünce önemli, yaratıcılığı tetiklemesi önemli, geri dönüşüm konusunun düşünceyi geliştirmesi ve gerçekten doğayla dost bir yaşamı biz yeniden kurabileceğimize inanıyoruz. En azından bu düşünce var oldukça bizden sonraki nesiller bunu daha da üst noktalara getirebilirler.
Plastik 100 yıldan fazla süredir üretimi şekillendiriyor. Ancak giderek artan plastik atıklar temel bir çevre sorunu oluşturuyor.
Herkes bu projeyi çok beğendi. Yani atıklardan enstrüman yapma, bununla bir performans gerçekleştirme fikrini ve uygulamasını çok sevdi. Yani o tepkiler bu anlamda çok iyi. Yani önemli, bizim için önemli olan bunun bir şeye dönüşmesi. Gerçekten bir küçük de olsa bir kıvılcım yaratabilirsek bu anlamda bu iyi bir şey bizim için.
Waste Atlas'ın verilerine göre Türkiye 164 ülke arasında en yüksek oranda evsel atık üreten 13. ülke. Türkiye Çevre ve Şehircilik Bakanlığı verilerine göre her yıl üretilen yaklaşık 30 milyon ton evsel atığın %12'sini plastik atıklar oluşturuyor. Yıllık kişi başı plastik tüketimi yaklaşık 90 kilogramı buluyor. Ancak geri dönüşüm konusunda Türkiye %12'lik oranla OECD üyeleri arasında en düşük orana sahip ülke.
Plastik atık ithalatı da Türkiye'deki plastik kirliliğinin başlıca nedenlerinden biri olarak gösteriliyor. Çin'in 2018 yılındaki plastik atık ithalatı yasağının ardından plastik çöplerin yeni adresi Türkiye oldu. Greenpeace, Nisan 2021'de açıkladığı raporunda Türkiye'nin 2020 yılında da Avrupa'dan en çok plastik atık alan ülke olduğuna dikkat çekmişti. Rapora göre son 16 yılda Avrupa Birliği ülkelerinden Türkiye'ye ithal edilen plastik atıklar 196 kat arttı. 2020'de her gün Türkiye'ye 241 kamyon dolusu plastik atık geldi. Greenpeace raporu İngiltere ve Almanya'dan gelen ve bir kısmı muhtemelen yasa dışı olan plastik atıkların Türkiye'nin güneyinde çöp yığınları oluşturduğunu ortaya koydu. 17 Mayıs'ta yayınlanan bir raporda plastiklerin yol kenarlarına, tarlalara bırakıldığı veya su kaynaklarına döküldüğü belirtildi. Bu raporun ardından Ticaret Bakanlığı plastik atık ithalatını yasakladığını duyurdu. Okyanuslara her yıl 9 milyon ton plastik atık akıyor. Akdeniz'e ise yılda yaklaşık 230 bin ton plastik atık dökülüyor. Akdeniz'i en çok kirleten ülkeler arasında Türkiye, Mısır ve İtalya'dan sonra 3. sırada geliyor. Küresel önlemler alınmadığı takdirde 2040 yılına gelindiğinde insanlığın denize ve karaya saçtığı plastik atıkların 1 milyar 300 milyon tona ulaşması bekleniyor. Fungistanbul son videosuyla bu kirliliğe karşı farkındalık yaratmayı umuyor.